Raf, raf, oy, raf, raf, oy, o çok ağır. Raf, raf, raf. Hı? Hey, bu ne gürültü? Neden bağırıyorsunuz? Oy, bu da nedir böyle? Raf, bu bir sürpriz. Açmak gerekiyor. Raf. Açılmıyor. Ben de uğraşıyorum. Oy, açamadım. Oy.
Merhaba. Loller neden bağırıyorlar?
Raf raf. Biz kocaman bir şey getirdik. Onu açamıyorlar. <laughs>
Ne ki bu? Aa, bir yarım küre şeklinde. LOL sürprizi. Hem de sınırlı sayıdaki inci serisinden. Hadi onu hemen açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane küçük top var. Pembe ve siyah renginde.
Raf, Ayşe, onlar top değil. Bak burada yazıyor. Pearl sürpriz. Onlar inci.
Evet, haklısın. Hadi açalım. İlk önce küçük pembe inciyi açacağım. Bu bir üst kıyafet.
Başka ne var acaba?
Bir siyah inci açalım. Bu da başka bir üstlük.
Oy. Ben de bir pembe inci açmak istiyorum. Ay, acaba ne var? Oy. Ay. Ha. Bu ayakkabılar çok güzel. Oy, ben hangisini açsam acaba? Ha, siyah inci açmalıyım. Ah. Acaba bunda ne var? Açacağım hemen. Oy. <laughs> Ayakkabı. Bunda da ayakkabı çıktı. <laughs>
Son küçük iki inci kaldı. Siyah ve pembe. Önce siyahı açacağım.
Bir alt. Bunda da bir alt çıktı. Ay.
Hey, bakın burada iki tane takım kıyafet var. Demek ki iki tane bebek çıkacak. Nerede peki?
Haklısın. Buradaki kutucukları boşalttık. Acaba burada mı? Bebekler burada da yok.
Burada bir şey var. Bunun içinde hissediyorum. Burada var, burada.
Hemen bakalım. Ama burada bir paket var. Bence önce bunu açmalıyız. <laughs>
Bu bir içecek kutusu.
İşte sürpriz deniz kabuğu burada. Bir tarafı mavi, bir tarafı pembe. Ama anlamıyorum bunun içinden nasıl bebek çıkacak? Ha, burada bir kağıt var. Anladım. Onu suya atmamız gerekiyormuş. Vay canına. İşte cam fanus ve su getirdim. Hadi suyla dolduralım.
Oy, hadi suya at, at, at.
Şuna bakar mısınız? Nasıl da çözünüyor.
Suyun rengine bakın. Yerlere mavi ve pembe damlacıklar sıçradı.
İşte deniz kabuğu tamamen çözündü. Ha, mor renkte. Bakalım içinden ne çıkacak? Hey, bir sürü paket. Hadi bakalım kızlar, siz bu paketleri açın. Arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Acaba hangi bebek çıkacak? Neden 3 tane paket vardı? Ben çok merak ediyorum.
Hey, ben bir LOL Sisters buldum. <laughs> Ben de bir abla LOL bebek buldum. <laughs> Ben de onun mayosunu buldum.
Harika. Hadi öyleyse mayosunu hemen giydirelim. Mayosunu giydi. Demek ki onlara bir havuz lazım. Havuzlarını kuralım.
Ben hemen havuza gireceğim. Hop. <laughs>
Sen de gel bakalım küçük bebek. Bu kadar suda kalmak yeterli. Artık kurulanma zamanı. Arkadaşlar, siz de LOL bebeklerinizi havuza sokuyor musunuz? Bana yorumlarda yazın. Görüşürüz.
Keyif okulu seni bekliyor. Haydi koş geç kalma, herkes toplanıyor. Sen de alkışla 1, 2, 3, bilgi en büyük güç.
Keyif Okulu. Merhaba arkadaşlar. Keyif Okulu'na hoş geldiniz. Bakalım bugün ne öğreneceğiz? Bu nedir acaba? Diş fırçası. Ya bu nedir? Diş macunu. <laughs> Peki ya bu? <gasps> Bu Ali. <laughs> Anladım. Ben bugün dişçi olacağım. Hadi öyleyse gidelim.
Keyif Okulu.
İşte muayenehaneye geldim. Ali'yi muayene etmeden önce önlüğümü giyip eldivenlerimi takmalıyım.
Ha, merhaba Ayşe. Bugün duydum ki dişçi olmuşsun. Hadi muayene et beni.
Tabii ki edeceğim ama seni önce yüksek bir yere almalıyım.
Ah, şöyle iyi oldu böyle.
<laughs> Malzemeleri alalım. Bakalım senin problemin neymiş? Aç bakalım ağzını. Hı hı. Hmm. Ah. Ah. Burada bir dişi eksik. Ali, çoğu dişini kaybetmişsin. Yoksa sen dişlerini düzenli olarak fırçalamıyor musun?
<laughs> Ben hiç dişlerimi fırçalamam ki.
Ama dişlerini fırçalamazsan yakında hepsini kaybedersin. Şimdi ben senin için bir diş yapacağım. Bir bakalım. Hı? İşte diş kalıbı. Ön dişler için küçük kalıp, arka azı dişleri için büyük kalıp. Bize beyaz oyun hamuru lazım çünkü dişler beyaz olur. Hı?
Dişler hazır. Hazır mısın? Takıyorum. Alt dişlerin tamam. Şimdi üst dişlerini yapalım.
Ayşe, benim üst dişleri rengarenk yapsak ya.
Rengarenk mi? Emin misin?
<laughs> Neden olmasın? Beğenmezsek bir daha yaparsın.
<laughs> Tamam.
<laughs>
İşte rengarenk hamurlar. Mor, yeşil, mavi, turuncu, pembe ve sarı. Hangi renk istersin seç bakalım.
Hepsinden, hepsinden yap bana.
Dişlerimiz hazır. Gel bakalım. Söyle bakalım, dişlerini beğendin mi?
<laughs> Ayşe çok teşekkür ederim. Dişlerim harika oldu.
Harika. Öyleyse sana nasıl diş fırçalanır onu öğretmeliyim ki dişlerini düzenli olarak fırçalamalısın bundan sonra. Macun için renk seç bakalım.
<laughs> Dur bakalım. Oo. Ha. Şu iki renkten olsun benim diş macunum.
Pembe ve sarı. Dişler günde 2 defa ikişer dakika fırçalanmalıdır. Üst dişlerimizi yukarıdan aşağıya doğru.
Alt dişleri aşağıdan yukarıya doğru fırçalıyoruz.
Ha, anladım Ayşe. Bundan sonra dişlerimi hep fırçalayacağım.
Anladığına sevindim. Arkadaşlar, siz de dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Bugün Keyif Okulu'nda neler öğrendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Ayşe. Burada ne yapıyorsun?
Merhaba Chelsea. Kurabiyeler yaptım. İş yerine götüreceğim. Oradaki arkadaşlarıma ikram edeceğim.
Ya ben de anaokulun arkadaşlarıma götürebilir miyim?
Olur ama sana oyuncak kurabiyelerden yapmalıyız.
Hadi yapalım.
Başlayalım o zaman. İlk önce bu bisküviyi yapalım. Üzeri tırtıklı. Bana bu renk hamur lazım. Açıyorum. Şimdi keselim. Teşekkür ederim.
Ben yapacağım. Oy.
Pişti sanırım.
<laughs> Ayşe, sepeti getirdim. İçine peçete bile serdim.
Aferin sana Chelsea. Bisküviyi koyalım. Sırada bu var. Bunun için bize çikolatalı hamur lazım. Bir kat altına, arasında krema ve yine üzerine. 2 tane hamur lazım. 1, 2.
İşte kreması için. Hop. <laughs> Bu da pişti. Bu bisküvimizin altına vanilyalı hamur gerekiyor ve üzerine çikolata. Bu rengi yakalayabilmem için bu iki hamuru karıştırmam gerekiyor. Biraz bundan, biraz da bundan. Bakın hamurumuz neredeyse benzedi. Bu altı. Bu da çikolatası. Aa, pişti pişti. Hı, bu da hazır. <gasps> Chelsea, ben işe geç kalıyorum. Gitmem gerekiyor. Sen nasıl yapıldığını öğrendin. Eğer istersen farklı renklerde yapabilirsin. Yaban mersinli, portakallı veya ahududulu. Görüşürüz. Hemen yapıyorum.
Hey arkadaşlar, Chelsea nerede kaldı bilen var mı?
Hop, geliyor bakın.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Size bir sürü kurabiye getirdim. <laughs> Hop. Buyurun. Afiyet olsun. <laughs> Bakalım beğenecek misiniz? Çok leziz olmuş. Evet, ben de çok beğendim. Afiyet olsun. Arkadaşlar, siz yaptığımız kurabiyeleri beğendiniz mi? Siz en çok neli kurabiye seversiniz? Yorumlara yazın. Bay bay.